Gençler merhaba, yepyeni bir çizgi roman incelemesi videosuna hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da sizlerle bir çizgi roman incelemesiyle karşı karşıyayız. Bu sefer iki cilt var elimde. İki cildi de okuduğum için iki cildi de bir kısaca anlatmak istiyorum. Southern Bastards çizgi romanını inceleyeceğiz. Bu arada eski çizgi roman incelemelerini takip etmek istiyorsanız yukarıda kartı bıraktım. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu arada kanala da abone olursanız yanında bir reklamımı da yapayım. Çok sevinirim. Peki Southern Bastards yani Jason Aaron'la Jason Letour'un bir bağımsız çizgi romanı ortak yapımları 2014 ile 2018 yılları arasında Image Comics tarafından yayınlandı. Marmara Çizgi Mart 2020'de bunu bir ay önce yani piyasaya sürdü. İki cilt halinde sürdü. Normalde 4 cilt süren bir hikaye. 20 sayı ya da 20 fasikül diyebiliriz bu hikayenin tamamını. Bizim elimizdeki iki cilt şu anda 8 sayıya tekabül ediyor. Herhalde kısa bir süre sonra diğer ciltlerde tek tek gelmeye bakacaktır. Bu iki cilt biraz daha ince duruyor. Yani biri 122 sayfa, biri 112 sayfa, onu söyleyebiliriz. Çok hızlı okuyabileceğiniz bir hikaye. Çok değişik bir hikaye olduğunu söyleyebilirim ama öncelikle yetişkinler için olduğunu da söylemek lazım. Çünkü yani şiddet unsurları çok fazla. Dediğimiz gibi bağımsız bir hikaye, çok süper kahraman hikayesi falan değil, onu söyleyebilirim. Çok ufak bir yerlerde fantezi var ama o fanteziye de girmez, yani onu söylemekte yarar var. Jason Aaron'la Jason Letour'un ortaya çıkardığını söyledik. Yazardan bahsetmek istersek son zamanda çok fazla da içerikleri tüketiyoruz Jason Aaron'ın. Star Wars'un ana serisi, bunun dışında Conan, son zamanlardaki ben incelemesini yapmıştım biliyorsunuz ki Marvel tarafından yayınlanan Conan serisi yeniden 2018 ya da 2019'da başlamıştı bu seri ki videosu var, inceleme videosu kanalda. Ve bunun dışında da işte Thor, God of Thunder, işte Scalped zaten kendi yine bir bağımsız çalışması, kendi yaratıcılığı ortaya çıkan, bunları yapan çok başarılı bir son zamanın yazarlarından bir tanesi Jason Aaron. Jason Letour'da aslında ben çok fazla bilmiyordum işlerini ama özellikle de Spider-Gwen'in yaratıcısı olduğunu, yani yaratıcısı demeyeyim, yazarı olduğunu duyunca çok enteresan bir şekilde dikkatimi çekti. Bunun dışında da Scalped'da da Wolverine'de de Jason Aaron'la birlikte çalışmışlar. Değişik bir çizimler var. Onu biraz sonra göreceğiz. Biraz daha karikatürize çizimler var. Yakın planda onu inceleyeceğiz. Öncelikle biraz konudan bahsetmek lazım. Konu esasında Amerika'nın kendi, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi içindeki bir sıkıntı, bir sorun. Çünkü güney ile kuzey arasında hep bir sıkıntı vardır. Belki bilenler biliyordur, tarihte meraklı olanlar. İç savaş vardır. Amerikan İç Savaşı 1861 ile 1864 yılları arasında geçer ve güneydeki 11 eyalet konfederasyon oluştururlar. Merkezi devlete karşı çıkarlar ve işte 3 yıl boyunca bir savaş olur ama bu güney kaybeder. Fakat bu kaybetmiş güney hep ezik bir durumdadır ve bunu da zaten bu çizgi romanda görüyoruz ki güneydeki bir eyalette geçiyor. Alabama eyaletinde geçiyor. Crown Country diye bir kasabada geçiyor ve Earl Tubb isimli bu kasabada çocukluğu geçmiş, kasabanın bir zamanlar şerifinin oğlu olan bir kişi, şerif gerçekten kasabada çok sevilen ve adam gibi adamdı mezar taşında yazan biri ki işte birinci cildin ismi zaten adam gibi adamdı.
İkincisi de Arena. Onun şehre ya da kasabaya geri dönüşü Earl Tubb'ın ve bir nedenden dolayı geri dönüyor 40 sene sonra. Vietnam gazisi bu arada. Yani bir geçmişini de görüyoruz tabii ki. Ve o kasabaya geri döndüğü zaman ise kasabada Ulysses Bass isimli bir yine kendi yaşlarında biraz orta yaşın üzerindeki bir kişinin hem lisenin Amerikan futbol takımının koçluğunu yapmış ki Earl Tubb da bir zamanlar bu lisenin Amerikan futbol takımında oynamış biri. Bu takımın koçluğunu yapan, birçok yerde mağazası olan, özellikle barbekü mağazası olan bir adam ama bir anlamda da kasabayı ele geçirmiş ve mafyacılık oynuyor kasabada. Belli bir yaşın üzerinde bir adam, gençler onun peşindeler ve kasaba halkı, polisler bile ondan korkuyorlar ve bununla bir didişmeye girer. Özellikle bu güney eyaletlerde redneck dediğimiz, işte hani biraz daha genel kültürü zayıf, alt kesimde ama erkeklik egoları çok yüksek olan, işte bu zamanında gelen konfederasyonun yenilgisini hala hazmedemeyen, ki aradan 160 sene belki geçti ama hala hazmedemeyen insanların hikayesini anlatmakta. Dilerseniz yakın plana geçelim. Yakın planda da seriyi incelemeye devam edelim. Evet, yakın plana geçtik. Yakın planda ilk başta kapak tasarımlarıyla bahsedeceğiz tabii her zaman olduğu gibi. Yine güzel bir kapak tasarımı bizi karşılıyor direkt cildin başında. Özellikle içeride olan çizimlerin üzerine kırmızı bir filtre koymuşlar gibi düşünebilirsiniz ki zaten hikayenin ne kadar şiddete meyilli olduğunu da buradan anlayabilirsiniz. Ve iki ciltte de devam şeklinde devam ediyor. Yani hep bu aynı tasarım. Hatta diğer 3-4. Ciltlerde ben baktım İngilizce versiyonlarına devam ediyor. O anlamda bir bütünlük olması çok iyi. Özellikle bu sırt kısmında cildin yine bu bütünlüğün korunması bence çok iyi oluyor gördüğünüz gibi. Çünkü hani rafa koyduğunuz zaman bir görsellik, bir bütünlük oluşturuyor. O anlamda çok göze hoş geliyor. Bazı serilerde maalesef bunu kaybediyoruz. Hem firmanın isimleri bazen değişebiliyor ya da farklı tasarımlar yapıyorlar sırt tarafında. Burada şu anda iki ciltte de aynı şekilde devam ediyor ki 3'te 4'te de aynı devam edeceğini düşünüyorum. Dilerseniz ben bu ikinci cildi kenara bırakayım. Birinci cilden üzerinden gidelim yakın planda konuşmaya. İkisine bakmaya çok gerek yok. Birbirinden çok büyük farkları yok zaten çizim olarak. Demin bahsettik zaten Jason Aaron ve Jason Letour'un yaratıcılığında çıkan bir kitap. 2015 Harvey en iyi seri ödülü ve en iyi yeni seri ödülü ve 2016'da Eisner en iyi devam eden seri ödüllerini almışlar. Marmara Çizgi tarafından Mart 2020'de yayınlandığını söyledik. Sahibi ve sorumlu müdürü Erdem Aydoğan, İlke Keskin tabii ki genel yayın yönetmeni, çeviri de Egemen Görçek'e ait. Biraz kağıt kalitesinden bahsetmek gerekirse arkadaşlar, kağıt kalitesi ikinci hamur olduğunu söyleyebilirim. Yani kuşe kağıt değil. Ben çok fazla takılmıyorum. Bazı takılan arkadaşlar oluyor bu kağıt kalitesine kuşe istiyor ama kuşenin ben parlaklığını bazen hoşuma gitmiyor. Bu anlamda benim için herhangi bir sorun yok. Özellikle de çizimler daha böyle karikatürize olduğu zaman kuşe Kuşe kağıttan ziyade ikinci kağıt baskı benim daha çok hoşuma gidiyor. Tabii ki maliyetten dolayı da kuşe kağıdın maliyeti de yüksek olduğu için artık yayın evleri yavaş yavaş birazcık ikinci hamura dönmeye başladılar. Onu da söylemek gerekiyor. Biz hikayeye odaklandığımız için çok da fazla kafamıza takmıyoruz. Bu cilt 122 sayfa, diğeri 112 sayfaydı. 16'ya 24 boyutlarında olduğunu da söylemek gerekir. Gördüğünüz gibi çok güzel bir çizim tekniği var. Farklı. Yine çok kişiye değişik gelebilir ama benim için güzel. Biraz daha karikatürize edilmiş karakterler var. Köpeğe baktığımız zaman zaten şiddeti görüyorsunuz. İşte Crown Country'yi görüyoruz. Bahsi geçen hikayedeki kasaba. Bunun dışında da Earl Tubb'ı da görüyoruz. İşte kasabaya gelirken 40 yıl sonra. Özellikle telefonda konuştuğunu görüyorsunuz ki telefon konuşması çok önemli. Bu cildin sonunda ve ikinci cildin başında bunun ne olduğunu az çok anlıyorsunuz. Bunun dışında dediğim gibi güzel çizimler var. Panellemeler çok iyi. Çok az diyalog balonları var bazı yerlerde. Onun için çok hızlı okunabiliyor. Bunu bahsetmiştik zaten. Benim için güzel bir çizgi roman olduğunu söylemek istiyorum tekrardan. Yine gördüğünüz gibi işte biraz şiddet içeren sahnelerde kırmızılık kapaktaki gibi gözükmeye başlıyor. İşte bu tabii ki Earl Tubb'ın babasını anlatıyor şu anda. Geçmiş hikayesini anlatıyor. Evet, çizimler gördüğünüz gibi benim için güzel. Sizler bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bahsedin çizimlerle ilgili. Gördüğünüz gibi değişik sahnelerde, şiddet içerecek sahnelerde paneller kırmızı olmaya başlıyor. Okuma panellerinde şurada örneklerini görebilirsiniz. Peki biraz geriye gidelim. Fazla spoiler vermeyelim hikayeyle ilgili. En son sayfaya geldiğimiz zaman ise en son sayfada tabii ki sayıların kapaklarını görüyorsunuz ki yine aynı şekilde bahsettiğimiz gibi bir uyum içinde devam ediyor. Kırmızının tonları halinde şiddeti betimleyen. Burada biraz değişik bir kapak olmuş ama varyant olabilir bu. Ve böylece çizgi romanı yakın planda incelemiş olduk. Gerçekten güzel bir çizgi roman olduğunu söyleyebilirim. Southern Bastards'tan hem iki cildi de bir arada çok iyi olmuş. Çünkü hikaye burada bittiği noktada çok güzel bir şekilde devam ediyor ve özellikle de Ulysses Bass'ın geçmişi burada çok net bir şekilde anlatılıyor. Nasıl buralara geldiği. Yine çok benzer bir konu. Şimdi detay detay söylemiyorum ama birçok çizgi romanda bu özellikle bu kötü karakterin bir yere nasıl geldiğiyle ilgili geçmişi ne çok benzer atıfta bulunan konular var. Bunun dışında tabii ki genç arkadaşların, yani özellikle 17-18 yaş altı gençlerin çok okumasını tavsiye etmiyorum. Hem biraz hayat birikimi de gerektiriyor okumak. Çünkü alt metinleri var kitabın. Bir taraftan da şiddet unsurları var. O anlamda biraz daha yaşı büyük arkadaşların okumasını tavsiye ederim. Güzel bir bağımsız eser olduğunu söyleyebilirim.
Bunun dışında da çok daha bir şey eklemeyeceğim. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki okuduysanız veyahut da bu çizgi romanla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmında bahsetmeyi unutmayın. Sizin bütün yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Hem de en kısa zamanda. O anlamda da çekinmeden yorum ve sorularınızı bana sorabilirsiniz. Evet, biliyorsunuz her hafta bir çizgi romanın incelemesini yapıyorum ve sizler de tabii ki yine bana bir sonraki inceleyeceğim video anlamında yardımcı olabilirsiniz ki bu da böyle bir yorumdan kaynaklanmıştı. Abi şunu bir okur musun denmişti. Ben de onun üzerine okumuştum. O anlamda da sizlerin görüşlerinin de çok önemli olduğunu bir daha tekrarlamak istiyorum. Evet, bir başka çizgi roman incelemesi videosunda, haftalık çizgi roman incelemesi videosunda veyahut da bambaşka bir içerikte görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.